Edinilen bilgiye göre Ümit Yılmaz vatandaşlar tarafından aracında silahla vurulmuş halde bulundu. Sağlık ekiplerince Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Yılmaz tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma çerçevesinde Kastamonu Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından olaya karıştığı tespit edilen AS, ÖU, BC ve AK isimli şüpheliler gözaltına alındı. Şüphelilerden AS ve ÖU tutuklanırken diğer şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayın ardından şüpheliler hakkında kasten öldürme suçundan dava açıldı. Davanın ilk duruşması Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada hakim karşısına çıkan sanıklar savunma yaptı. Ümit Yılmaz'ı öldürmek istediğini iddia eden AS, benim 80 bin liralık nakit param çalındı. Seda bende para olduğunu biliyordu. Evime gelip gidiyordu. Evimde kaldı. Kalacak yeri olmadığını söyledi. Param ile silahım evde yoktu. Seda'yı aradım. Telefonu kapalıydı. Rahmetlinin arkadaşı vardı. Fuat'ı aradım. Ümit ile eve gelip parayı ve silah aldığını söylemişti. Ben de Ümit'i aradım. Benim olayla ilgili bir durumum yok dedi. Ümit silah atıyordu. Silah atışı yaparken sosyal medyada paylaşmış. Ben de silahı gördüm, aradım, silahımı istedim. Silahımı vermeyince ben de evine gittim. Eve gittiğimde Adnan ile Ümit uyuşturucu içiyordu. Adnan beni sakinleştirmeye çalıştı. Arkadaşlarına uyuşturucu veriyormuş. Aklıma Ömer geldi. Ömer'i arayıp çağırdım. Ömer eve gelene kadar Ümit para karşılığında televizyon ve evdeki eşyaları almamı söyledi. Ben de olmaz dedim. Benim sana da Seda'ya da bir yanlışım olmadı dedim. Benim gururuma dokunmuştu. Ömer gelince ben seni bulurum dedim. Metamfetamin ve bonzai maddesinden içiyorlardı. Ömer direksiyona geçti. Diğerleri uyuşturucu kullandığı için aracı kullanmadı. Burak aracım kaldı diyerek indi. Bir süre gittikten sonra araçta Ümit küfür etmeye başladı. Elini beline attı. Ben de tutup elinden silahı aldım, omzundan vurdum. Ömer benim cezam var, ben hastaneye gelemem dedi. Benzinin yakınında Ümit'in boynu kanıyordu. Tampon yaptık. Ben öldürmek istemedim. Delilleri yok etmek gibi bir durumum yok. Delilleri yok etmek istesem silahı bırakmazdım. Şu anda olayı da anlamış değilim. Kazayla oldu. 80 bin lirayı zor biriktirdim. Uyuşturucu parası falan değildi. Asgari ücretle çalışan birisiyim dedik.
Ümit Yılmaz'ın alacağının olduğunu ve bu yüzden evden çıktıklarını belirten AS, Taşköprü'ye gidildiğini bilmiyordum. Ben Ümit ile konuşuyordum. Neden paramı çaldınız? Kim sizi gönderdi diye konuşuyorduk. Bu yüzden aracın nereye gittiğini anlamadım. Ümit'in üzerinden 18 bin lira çıktı. Bankaya borçlarım olduğu için parayı evde tutuyordum. O parayla araba alacaktım. Mermi camdan çıkmış. Ben merminin boynunu sıyırdığını sandım. O yüzden benzinliğe girip peçete aldık. Adnan ile kanı durdurup tampon yapıyorduk. Ümit ile benim bir husumetim yoktu. Burak Ümit'in eline para geçtiğini öğrenmiş. O da bize bunu söyledi. Ümit'ten bu parayı alalım dedi. Ümit 58 bin lira para çaldırmış, uyuşturucu parası dediler. Benden çalınan para Ümit'in evinden çıktı diye konuştuk. Uyuşturucuya karşı tahammülünün olmadığını belirten tutuklu sanık ÖU ise bunlar benim amcamın oğluna uyuşturucu vermişler. Beni aradılar. Ümit ile Adnan birlikte uyuşturucu içtiklerini söylediler. Burak beni aldı ve eve gittik. Ümit'e neden uyuşturucu içiyorsun dedim. Ben içmiyorum, satıyorum. Sonra da satmıyorum, içiyorum dedik. Evden çıkıp arabaya bindik. Burak'ı yolda bıraktım. Ümit'in Aykut ile olan alacak verecek işlerini bilmiyordum. Burak'ı bırakıp yolumuza devam ettik. Taşköprü'ye doğru gidiyorduk. Yolda giderken Ümit ile Aykut arasında arbede çıktı. Aralarında ne konuştuklarını hatırlamıyorum. Yolda giderken arka koltukta silah patladı. Benzinliğe girdim. Aykut boynu kanıyor dedi. Peçeteyle tampon yaptık. Kurşun omzuna gelmiş dedi. Aykut'un elinde bir poşet vardı. Eve gidelim dedi. Ben de Aykut'a teslim olalım dedim. Yemin ederim benim bir suçum yok. Aykut'un uyuşturucu kullandığını bilsem selam bile vermezdim şeklinde konuştuk. Başka suçtan tutuklu sanık AKT suçlamaları kabul etmeyerek Ümit ile evde otururken kapı çaldı. Kapıyı açınca Burak ve Aykut içeri girdi. Aykut Ümit'e yumruk attı. Ardından Aykut Ömer'i görüntülü aradı. Ömer de ben geliyorum dedi. Ömer eve girince ne yapıyorsunuz dedi. Ömer'in belinde silah vardı. Ümit'e saldırdı, vurdu. Aykut'un uyuşturucu satıp satmadığını bilmiyorum. Ömer eve girer girmez Ümit'e uyuşturucu sattığı için vurmaya başladı. Evden çıkarken Ümit babamdan parayı isteyelim dedi. Ümit babasının evine gidecek ve parayı alacaktı. Ardından Aykut'a verecekti. Aykut ile Ömer Ümit'i zorla araca bindirdiler. Araçta bir kargaşa yaşandı. Onları ayırıp tekrar önüme döndüm. Bir iki dakika sonra arka koltuktan silah sesi geldi. Aykut'un elinden silah hiç düşmedi. Ömer de evde Ümit'in başına silah dayayıp neden uyuşturucu sattığını sordu. Aykut Ümit'i vurunca dereye atalım dedi. Ümit'in ağzı burnu kanlar içerisindeydi. Ben olaya karışmadım, beraatımı istiyorum ifadesini kullandı.
Tutuksuz yargılanan sanık B.Ç. ise Aykut ile Ümit arasında bir husumet olduğunu bilmiyordum. Kapı açılınca Aykut ile Ümit arasında boğuşma oldu. Sonra eve Ömer geldi. Ömer uyuşturucuya karşı olduğunu söyledi. Ömer'de silah yoktu. Aykut'ta silah vardı. Ümit televizyonu eşyaları verelim dedi. Aykut kabul etmedi. Ben evde normal oturacağız sanıyordum. Evde para konuşuldu. Uyuşturucu konuşuldu. Ben de anladım. Şoka girdim. Ne yaptığımı bilemedim. Aracımı dahi unuttum. Aracım kaldı diyerek indim. Bu sırada Aykut beni aradı. Çevirmeye girdik dedi. Ben de gelemem dedim. Korktum. Başıma ilk kez böyle bir şey geliyordu. Ümit'in babasına gidip para alacaklardı. Benim Aykut ve Ümit arasında husumet olduğundan haberim yoktu. Eve gittiğimizde ben eğleneceğiz zannediyordum. Benim olay yerinde bulunmamın tek sebebi aracımın olmasıdır. Aykut'ta araç yoktu, bende vardı. Ben kimseye yardım ve yataklık yapmadım. Benim tek suçum yanlış zamanda yanlış yerde olmamdı. Israrla beni arayınca çevirmeye girdiklerine inandım. Ben de yanlarına gittim. Sonra benzinliğin oraya gidince bana patika yola doğru gel dediler. Ben de patika yola girince karşılaştık. Ben olayın ciddiyetini anlayamadım. Daha mı iyi olur, daha mı kötü olur o yüzden bilemedim. Bu yüzden ihbar etmedim. Aykut parasının peşindeydi. Ömer de uyuşturucu ile mücadelenin de peşindeydi. Beraatımı istiyorum dedi. Ümit Yılmaz'ın babası R.Y., annesi M.Y. ve kardeşi M.Y. sanıklardan şikayetçi olduklarını ve cezalandırılmalarını istedi. Mahkeme heyeti tutuklu sanıklar A.S. ve Ö.Ü'nün tutukluluğunun devamına karar vererek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.